Harald Perlitz, bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Talinn'de, bugünkü Estonya'da doğdu. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on iki yılları arasında Saint Petersburg İmperial Üniversitesi Fizik Bölümünde eğitim aldı. bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz on dört yılları arasında Saint Petersburg Rasathanesi'nde çalıştı. Bir süre Arnold Sommerfeld ile Almanya'da çalıştı. bin dokuz yüz on beş yılında Saint Petersburg'da Hidroteknik Tarım Okulu'nda fizik dersleri verdi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Estonya Tartu Üniversitesi'nde kuramsal fizik asistanı olarak göreve başladı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında aynı üniversiteye asistan profesör olarak atandı. bin dokuz yüz otuz dört yılında kuramsal ve endüstriyel fizik kürsüsüne ve bin dokuz yüz otuz beş yılında aynı kürsüye profesör olarak atandı. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında İsveç Stockholm Üniversitesi Genel ve Anorganik Kimya Enstitüsü'nde çalıştı ve dekanlık yaptı. bin dokuz yüz kırk üç yılında Göteborg'de Chalmers Teknik Üniversitesi Fizik Enstitüsü'nde çalıştı. bin dokuz yüz kırk beş yılından itibaren Stockholm Lumajlampan Elektrik Ampul Fabrikası, Spektroröntgenografi Laboratuvarı'nın müdürlüğünü yaptı. bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yaptı ve burada X ışınları laboratuvarının kuruluşunu sağladı. Profesör Perlitz, bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz kırk yılları arasında çalıştığı Tartu Üniversitesi ve daha sonra görev aldığı yerlerde kuramsal fiziğe giriş, kuramsal fiziğin seçilmiş konuları, kimyasal ve istatistiksel termodinamik, elektrodinamik, atomistik dalgalar ve girişim, X ışınları ve kristal yapılar, X ışınları kırınımı yöntemiyle kristal yapı tayini konularında dersler verdi. Profesör Perlitz, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında vefat etmiştir. Kendisini saygı ve özlemle anıyoruz.